Dostum. Affet. Beni affet sahip. Aslında böyle giyindiğim zaman toplum içinde size dostum diye hitap etmek sanırım bende alışkanlık haline geldi. Sahip, ben size bir şey söyleyeceğim. Ben bugün Bağdat'ın her köşesine baktım sahip. Ama Ali ve yanındakileri hiçbir yerde bulamadım.
Bu hem iyi hem de kötü. Bu iyi bir haber çünkü benim yolumun üzerinde bir engel kalmadı. Kötü habere gelirsek de o aptal Ali çok zengindi. Aslına bakarsan amacımı gerçekleştirmek için onun zenginliğine çok ihtiyacım vardı. Ali prensesi biraz erken iyileştirdi. İşte planım burada sekteye uğradı.
Ne?
Sivrisinek vardı.
Sen bana nasıl vurursun ha? Prenses sarayda huzur içinde uyuyor. Ama biz burada bu kan emici sivrisinekleri öldürmek için uğraşıyoruz. Bu çok kötü.
Kaçtı.
Teşekkür ederim. Aslında ben Bağdat halkının çok misafirperver olduğunu duymuştum. Oysa çok yanılmışım. Kaldığımız yere bir bakın. Ormanın tam ortasındayız.
Ama şunu unutma ki mağarada olsak bile birlikteyiz Cinimini. Dua edelim ki o kurnaz Zafer planını mahvetmemize rağmen bizleri öldürmedi Cinimini. Eğer hayatta kalırsak her şeyi başarırız.
Sen neler söylüyorsun böyle? Sahip, bana sorarsan Ali konuştuğu her şeyi abartıyor. O çocuk kendini çok zeki sanıyor. Gördün mü? Nasıl da çekip gitti. Bu ona ders oldu. O çocuk bundan sonra Bağdat'a gelirken iki kez düşünmek zorunda kalacak.
Ne bu tahtı alabildim ne de serveti. Bak sana yemin ederim ki şu an içimden, evet şu an içimden o aptal Ali'yi ve yanındakileri ellerimle boğmak istiyorum. Ben açgözlülüğüm yüzünden her şeyimi kaybettim. Kazanan da Ali oldu.
Evet, her şeyimizi kaybettik ama kazanan Ali oldu.
Görünüşe bakılırsa sahip yenilgi yüzünden şok geçiriyor. Allah'ım, o daha çok genç. Sen onu tüm kötülüklerden koru.
Peki senin 1500 yıllık tecrübene ne oldu? Anlamadın mı? Oyun henüz bitmedi. Aksine daha yeni başlıyoruz.
Ama ben bu kadar kolay pes etmeyeceğim. Şimdi sen git ve hemen prensese bir büyü daha yap.
Vezirim,
Senin terbiyen yok mu? Odama girme iznini sana kim verdi ha?
affedin beni vezirim ama biri size bir hediye gönderdi.
Hediye gelmişse ne olmuş? Onu buraya getir. Çünkü biliyorsun ki o çok tembel. Vezirimiz yorgun, git ve getir.
Ama onu buraya getiremem efendim.
Getiremez misin?
Zafer'e öyle bir hediye göndereceğim ki kafası biraz karışacak. Bakalım ne yapacak? Ya bizi arayacak ya da kaderine küsecek.
Bu sarayda lüzumsuz işleri ben yapıyorum. Sizleri neden yanımda tutuyorum ki? Ne? Bunlar gerçek. <laughs>
Sahip.
Ama burada çok fazla altın var. Maalesef çıkan bazı aksiliklerden dolayı ne kadar istesem de sizinle iş yapamadık. Ancak beni ve ailemi sarayınızda çok güzel ağırladınız. Bu yüzden size olan minnettarlığımı ifade edemeden gitmek zorunda kaldım. Lütfen teşekkürlerimi ve naçizane hediyemi kabul edin. Allah nasip ederse tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar Allah'a emanet olun. Sizin dostunuz Ali.
Baba eğer ölmemiş olsaydın, her zaman bana destek olur ve sıkıca sarılırdın. Sen benim en iyi arkadaşımdın. Ama şu an ben sensiz yapayalnızım baba. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ama o Ali, o Ali mi yoksa?
O gerçekten Ali. Bu konuda eminim prenses.
Nasıl bu kadar eminsin?
Eminim prenses. Evet, onun oğluma benzediğini kabul ediyorum. Aslında kötü kaderimiz bizimle acımasız bir oyun oynuyor. Bu kadar. Başka bir şey yok. İkimiz de aynı kişi yüzünden sürekli ağlıyoruz. Sadece sizin nedenleriniz farklı. Ama şunu biliyorum ki prenses, bana her kim ne derse desin, güzel kalbinin derinliklerinde oğlumun suçlu olmadığını düşünüyorsunuz.
Sen iyi bir annesin. Bu yüzden de kalbini kırmak istemem. Lakin bir yıl önce aldığım karar çok doğruydu. Bugün de kararımın arkasındayım.
Siz nasıl isterseniz prenses. Ben ve Bağdat halkı iyileştiğiniz için gerçekten çok mutluyuz. Yorgun olmalısınız. Lütfen bu zerdeçallı sütü için. İzninizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.